Son dönemlerde yandal uzmanlık sınavına dair ciddi bir yoğun bir katılım görüyoruz, yoğun bir ilgi görüyoruz. Sizin yandal uzmanlık sınavı için yaptığınız çabaları ve emekleri de tüm acil tıp camiası biliyor. Son dönemdeki bu olumlu geri dönüşlerle ilgili bu konudaki yorumlarınızı öğrenebilir miyiz?
Şöyle, acil tıbbın üzerine yoğun bakım yan dalının olması gerçekten bizim 30 yıllık bir hani hedefimizdi, hayalimizdi ve bunu gerçekleştirmiş olduk. Ve bu beklenilen sonucu oluşturdu aslında. Bütün branşları üst üste koyun. Onlardan yoğun bakım tercih edenlerin toplamı acilden tercih edenler kadar şu anda. Ve 100'ün üzerinde şu anda yoğun bakım ihtisası yapan acil uzmanı var. Dolayısıyla şu anda yoğun bakımlar acille tam entegre olacak ve bu sistem gerçekten bizim için çok önemli. Acili başka bir yere taşıyacak. Çünkü zaten bizim hastalarımızın en önemli müdahale gerektiren kısmı kritik hasta bakımı. Kritik hasta bakımı yoğun bakımın yani temeli. Dolayısıyla biz zaten yoğun bakımla iç içeyiz. Ben bunu TUK komisyonunda anlatırken şunu söylemiştim. Siz niye bazı branşlara yoğun bakım yan dalı veriyorsunuz da mesela göz uzmanlığına yoğun bakım yan dalı vermiyorsunuz? Veya işte hiç diyelim ki dermatolojiye yoğun bakım uzmanı vermiyorsunuz. Çünkü hasta grubunun ne olması lazım? Birbiriyle iç içe olması lazım. Şimdi yoğun bakım hasta grubuyla acil tıbbın hasta grubu zaten iç içe. Yani yoğun bakıma giren her hasta acil hastadır. Acil olmayan hasta yoğun bakıma girmez ki. Dolayısıyla acilin bu durumdaki yöneticilik vasfı Türkiye'de yerleşmiş oluyor. İleride çok daha güzel bir ortam sağlanacağını düşünüyorum.